Siyasi, diğer siyasi partilerin üyeleri, C H P İl Başkanı, e, e, İYİ Parti İl Başkanı, odalarımızın başkanı, e, kıymetli üyelerimiz ve değerli Adıyamanlar, Adıyaman Atatürk Düşünce Derneği e, açılışına hoş geldiniz. Tabii altı Şubat depremi pek çok e, değerlerimizi yok etti, insanlarımız vefat etti, binalarımız yıkıldı. Öncelikle ben e, depremde vefat eden bütün hemşerilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca on beş tane Atatürk Derneği üyemiz de vefat etmiştir. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii binalar yıkılabilir ama düşünceler yaşamaktadır. Bu düşüncelerden en önemlilerinden bir tanesi Atatürk düşünce sistemidir. Özellikle Cumhuriyeti kuran, modern devleti yaratan, aklı bilimi önceleyen düşünce sistemi bizim geleceğimiz, birlikte yaşamımız, dayanışmamız için çok kıymetli ve değerli olduğuna inandığımız için biz bugün burada toplanmış bulunuyoruz ve Atatürk Düşünce Derneği'ni yeniden şubemizi üç yıl sonra açıyoruz. Bundan sonra da hep beraber etkinlikler yapacağız, paneller yapacağız, seminerler yapacağız, öğrencilere yönelik etkinlikler yapacağız. Üniversitede Atatürk Düşünce Topluluğu'nu kurduk, tiyatro grubunu kurduk. Ee, ayın on beşi, on beş Şubat'ta Türk Halk Müziği e, korosunu başlatıyoruz, tiyatroyu başlatıyoruz. E, bu nedenle sizin katkılarınızı bekliyoruz. Geldiğiniz için hepinize saygılar sunuyorum. Bize bütün bu süreçte destek sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere Başkanımıza da tekrar çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben mikrofonumu Sayın Başkanıma veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanım, Baro Başkanım, kıymetli S T K başkanlarımız, kıymetli Adıyamanlı dostlarımız. Biz de bugün biraz önce başkan da söyledi, altı Şubat depremlerinden sonra uzun süredir çalışmalarına farklı mekanlarda sürdüren ancak bugünkü açılışla birlikte kendi yerlerine geçen Atatürkçü Düşünce Derneği'nin binasının, şubenin açılışı için bir aradayız. Tabii her açılış, ben her yerde söylüyorum, hepimizi çok heyecanlandırıyor. Biz her açılışın kurdelesini kestikçe şehrin normalleştiğini, şehrin yaralarının sarıldığını, yeniden ayağa kalkmanın işaretleri olarak görüyoruz. Bugün de şöyle güzide bir topluluk var. Gerçekten uzun süredir e, göremediğimiz ama hasret kaldığımız bir birliktelik var. Bu birlikteliği sağladığınız için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte şehrimizi yeniden inşa ediyoruz. Biz de Adıyaman Belediyesi olarak bütün sivil toplum kuruluşlarına, bütün S T K'lara elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü biz şuna inanıyoruz. S T K'sı güçlü bir kent, kendisi de güçlü olur. S T K'sı güçlüyse, sivil toplum örgütleri kentine duyarlıysa, kentinin sorunlarına duyarlıysa sorunların çözümü daha da kolay oluyor. Biz bu inançla, bu anlayışla tüm sivil toplum örgütlerimizin, derneklerimizin her zaman yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Atatürkçü Düşünce Derneği Adıyaman için, Adıyaman'ın sivil alanı için önemli bir yer, önemli bir kurum. İnşallah yeni yönetim ve seçilen arkadaşlarımız bu yeni süreçte yapacağı çalışmalarla kentimizin gelişmesine, kentimizin sorunlarının aşılmasına katkı sağlayacaklardır. Ben sevgili başkana ve onun yönetim kuruluna teşekkür ediyorum ve büyük bir gayretle güzel çalışmalar yapacağınıza da inanıyorum. Şimdiden yapacağımız bu açılışın hem derneğimize hem kentimize hayırlı olmasını diliyorum. Bir kez daha tüm katılımcılara saygılarımızı sunuyoruz. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Burası sıkışık da ondan dolayı. Başka.
Evet, değerli basın mensupları, kıymetli Atatürkçü Dernek dostları, biz bugün gerçekten büyük bir kalabalıkla görkemli bir açılışı hep birlikte gerçekleştirdik. Uzun süredir Adıyaman'da Atatürkçü Düşünce Derneği'nin çalışmaları deprem nedeniyle kısmen askıya alınmıştır. Bugün kendi mekanlarında, kendi yerlerinde hizmete açtıkları bu büroda, bu ofiste bundan sonra hizmet vereceklerdir, çalışmalarını yürüteceklerdir. Biz de Adıyaman Belediyesi olarak Adıyaman'daki tüm sivil toplum örgütlerimizle güçlü bir dayanışma içerisindeyiz. Sivil toplum örgütlerimizi kent konseyimizle birlikte kentin sorunlarının çözümüne de katkı sağlamalarını bekliyoruz. Ben hep söylüyorum, sivil toplumu güçlü kentler kuvvetli kentlerdir. Sorunlarına hızlı şekilde çözüm bulabilen kentlerdir. Temennimiz, umudumuz Adıyaman'ımızdaki bütün sivil toplum örgütlerinin hem kendi aralarında hem halkla güçlü bir işbirliği yaparak kentin sorunlarına çözüm sağlamaları, katkı vermeleri. Biz Adıyaman Belediyesi olarak herkesin aklına, herkesin düşüncesine hem saygı duyuyoruz hem de ihtiyaç duyuyoruz. Yıkılmış bu kentin yeniden inşa sürecinde tüm sivil toplum örgütlerimizin önerilerine, eleştirilerine, desteklerine ihtiyacımız var. Biz sivil toplum örgütlerinden, özellikle şu andaki Atatürkçü Düşünce Derneği'nden <clears throat> Sadece kendi dernek faaliyetleri dışında Adıyaman'ın temel sorunlarının, halkın temel sorunlarının çözümü konusunda da kafa yormalarını, yol göstermelerini de bekliyoruz. Onların yol göstericiliği hepimize, Adıyaman'ımıza ışık olacaktır. Biz de ondan feyz alacağız. Onlardan destek alacağız ve sorunların çözümüne bu şekilde hep beraber omuz vermiş olacağız. Ben tekrar Sayın Başkan, yerinizin, mekanınızın hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Biz her şekilde dayanışma içerisinde olacağız ve bu şehrimize hep beraber sahip çıkacağız. Size ve yönetimimize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. <clears throat> Tabii biz bültenimizde şöyle bir şey yazmıştık. Adıyaman'da Atatürkçü düşünce vardır ve yaşıyor. Bugün kalabalık katılımcılar, çok teşekkür ederim hepinize. Geldiniz. Aslında e, bizim e, burada Atatürk düşüncenin ne kadar tabanının yüksek olduğunu, insanların bu derneğin kapalı kalmasına gönül olmadığını ve e, destek olduğunu da hep beraber gördük. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımızın da desteğiyle elimizden gelen ne varsa üniversite işbirliği, sivil toplum örgütü, diğer sivil, sivil toplum örgütleriyle birlikte çalışarak Adıyaman'ımıza, gençliğe, her yaştan gruba elimizden ne geliyorsa katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Tamam.